Ediyoruz burada yer aldığınız için. Ama en çok çocuklarımıza teşekkür ediyorum ben. Çocuklarımız bir seneyi çok, hatta bir senelik değil aslında 15-20 yıllık bir birikimin sonuçlarını ve tohumlarını bugün bir fidana dönüştürdüler. Ben öncelikle hepsini tebrik ediyorum. Bir seneyi özellikle son sınav senesini nasıl geçirdiler diye soracak olursanız çocuklarımız aslında önce rahat oldular. Hedeflerine tutuldular. Önce hedeflerinin ne olduğunu belirlemeleri gerekiyordu. Çok ciddi hedefler belirlediler kendilerine. Önce aslında hayatta başarılı olmayı istemeleri yeterliydi. Çocuklar doğal olarak bu rahatlığın verdiği ve çalışma temposunun verdiği, belirli bir disiplinin, belirli bir düzenin verdiği sonuçta da bugün belirli bir başarıyı sağladılar. Önce Eylül kızımızdan başlamak isterim ben. Eylül kızımız Türkiye 432.si oldu ve il bazında da bugün Zonguldak'ı bir merkez ilçe olarak kabul edersek merkez ilçede birinci oldu. Hemen yanındaki oğlumuz Büray Yardım. Büray kendisi eşit ağırlıkta Türkiye 101.si. İlde de Zonguldak il genelinde de Türkiye birincisi oldu. Özür dilerim, Zonguldak birincisi oldu. Ataoğlumuz da aslında çok güzel bir ismi var Ata'nın. Arada bir Emir ismi var sadece. Soy ismi de Türk.